Arkadaşlar uzun zamandır bir video bekliyordunuz ve işte size video. Şimdi e, bu halkalarımızla iki tane buraya sokacağız. Buna da toplarımız nerede? Heh. Toplarımızla oraya basket atacağız. Ters ama. Ters bir şekilde. Bunu şimdi sabitleyeceğim. Nasıl olacak? Böyle görüyoruz. Ama nasıl duracak? Şunu biraz kaydırayım arkadaşlar. Tamam. Oldu mu? Yok. Dur. Arkadaşlar şimdi ben bunu yapmaya çalışıyorum yarım saattir. Yarım saat olmadı da lafın gelişi. Heh, arkadaşlar ikisini de görüyorsunuz. İlk baş halka. Halkayı e, iki tane atacağım arkadaşlar. İlkinde atamadım. Bu arada atışım bayağı uzak, yani sizin o gördüğünüz mesafeden bir tık e, daha uzakta. Yani ben benim şu an atmam normal. Birim Çıkım, çıktı ama birim girdi. Şimdi bir kere daha atarsam toplarda da iki tane atacağım ters ama. İkiyim arkadaşlar. Size sizin abone olmanız için üç kere attım. Şimdi bu da girsin, bir şey olmaz. Girmedi ama üçüm şu an. Ee, şimdi ters. Herkesin beklediği o an. Ters. Benim atışım terslerde kötüdür ama eskiden atıyordum. Yok arkadaşlar. Biraz sağa kayayım. Yok, gelmedi. Oha arkadaşlar, yaklaştım. Oh! Ya of. Bir kere daha. Ah, çok yaklaşmıştım. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Ee, uzun zamandır görüşemiyorduk. Ee, ben çünkü okula gidiyorum. dört, dört ayım. Çınar Poyrazoğlu'dan sevgiler. Ee, Çınar Poyrazoğlu ve Ömer Babanov beni izliyor. Ömer Babanov sana da sevgiler. Ee, okul arkadaşlarım hepsine sevgiler. Şimdi ise ay, iki tane atıyoruz demiştik. Kendimi geliştireyim şimdi. Geliştiriyorum. Ama şimdi toplama sırasındayız arkadaşlar. Topladım. Bu arada benim saydıklarım e, okul arkadaşlarım arkadaşlar. Aa! Çok Ya ben niye oraya atıyorum? Elim düz gitmesi lazım. Şöyle. Lan öyle atış mı olur? Tamam böyle. Ama şimdi e, yaptım, atmalıyım arkadaşlar artık. Abone atın bu arada. Kaç gündür görüşemiyorduk. Atmanız lazım artık. Oo. Arkadaşlar geçen yıl yirmi yedi aboneydim. Şimdi doksan sekiz oldu. yüz oldu mu bilmiyorum. Kaç gündür YouTube'a da bakmıyorum. Kendi kanalıma bakmıyorum da YouTube'a bakıyorum da kendi kanalıma bakmıyorum. Şu an ya abone geldiyse çok mutlu olurum. Bayağı çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben zaten dördüncü sınıfım. Yani e, geçen yıl üçüncü sınıftım. yirmi yedi aboneydim. E, aa, çok az yaklaşmıştım. Orada gördünüz mü arkadaşlar? Ü- üç tane var. Ama girmedi arkadaşlar. Orada süründü, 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 girmedi. Beş atışım var. Görüyorsunuz mu? Heh, görüyorsunuz. Yine ters. Aa! Yes! Yes benim! Yes arkadaşlar! Ters attım. Yemin ederim ters attım. Yemin ederim arkadaşlar. Yes arkadaşlar. Arkadaşlar. Ters attım, ters attım. Ters attım, ters attım. Ters attım, ters attım. Yeah, yeah. Ters attım, ters attım. Şş, şş, ters attım. Ters attım, ters attım. Ters attım, ters attım. Arkadaşlar bugün cumartesi günü. İki güne e, okul açılacak. Yani ben okulu neyse o kısmına girmeyeyim de çok sevindim arkadaşlar. Birim. Bu arada içinden almak var ama birim. Ters attım, ters attım. Ters attım, ters attım. Ters attım, ters attım. Ters attım. Ters. Baba daha demin ters attım. Bir tane alayım. Ters attım, ters attım. Baba piroyum ben. Baba piroyum ben. Baba piroyum ben. Çok zekiyim ben. Çok zekiyim ben. Ters attım ben. Ters attım ben. Ters arkadan attım ben. Ters arkadan attım ben. Ters arkadan attım ben. Ters arkadan. Ters arkadan attım ben. Ters arkadan attım ben. Ters arkadan attım ben. Ters arkadan.
Attım ben. Ters arkadan attım ben. Ters arkadan attım. Ters. Üç tane arkadaşlar. Ah be. Arkadaşlar bu arada atıyorum sonradan bakıyorum. Yani attıktan sonra atıyorum, bakıyorum. Yani atıyorum girmiş mi diye bakıyorum yani. Siz hem beni görmüyorsunuz. Ben her zaman doğru söylerim. Yemin de ettim daha demin zaten. Ama bazıları şöyle yapıyor. Kapatıyorum. Bazıları şöyle yapıyor. Yemin ediyor, tövbe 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 diyor, geçiyor yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Neyse o konulara girmeyelim arkadaşlar. Ee, ben yani iyi biriyim, zeki biriyim, akıllı biriyim. O yüzden atabildim, akıllıyım diye. Ben akıllıyım. Bayağı akıllıyım arkadaşlar ben. Ben bayağı. Ee, arkadaşlar e, e, nereye kaçtı top? Neyse. Arkadaşlar ben e, atabiliyorum. Yani bir tane attım, iki tane atarsam video bitiyor. Yani çok kötü attım. Ah be. Ya diğerleri kayboldu. Ha, iki tane de şurada var, bir tane. Neyse. İki taneyle geldim. Çok kötü şimdi. Şöyle. Ha, şurada sarı var. Şurada kırmızı var. Sarı kırmızı aslan. Pes etmedi bak aslan. Onlar ne bilir Avrupa Kupası'nı. Hadi be. Belki rüyada görür. Galatasaray. Galatasaray. Oh, çok yaklaştım. Çok yaklaştım. Çok yaklaştım. Arkadaşlar uzun bir video oldu ama değdi bu arada. Yes! Yes! İkinci! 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 Yeah! Ağlamayın dostlar, ağlamayın. Cimbom Galatasaray. Yes, yeşili soktum hem de yeşile. Bombastik. Arkadaşlar bu videonun yenisi gelsin istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Aslında başka bir serisi var. Mesela şöyle atma filan. Yani istiyorsanız abone atın ne olur arkadaşlar. Benim doksan sekiz abonem var.